Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün hardcore serimize devam ediyoruz. Dostlar en son hatırladığınız gibi burada kalmıştık. Bu arada önceki bölümü izlemediyseniz şu an sol üstte çıktı, onu da izlemeyi unutmayın. Ya ilk önce bence şey yapalım ya. Aha. Bu bizi soğuktan korur bu arada. Dostlar ben yünden zırh yapmayı düşündüm. Yani çünkü zırh dediğim kıyafet yani. Çünkü soğuk yerlere girdiğimizde donacağız. Yemek yiyelim her duruma karşı. O zaman şöyle yapalım. Şunları bir çıkartalım. Büyük ihtimalle ondan dolayı biz yanıyoruz. Doğru, evet, o yüzden yanıyoruz dostlar. Şu an sonuçta ihtiyacımız yok. Kömürünü alırım bra. Oo. Dostlar şunlar pişsin, hemen geliyorum. Evet dostlar, sonunda etlerimizi topladık. Dostlar önceki videomuz da güzel etkileşim almış bu arada. Yakında gelmiştir o da. Çok teşekkür ederim dostlar yine. İzleyen ve beğenen kişiler için. İnşallah bu videomuzda güzel beğenilir diye umuyorum. Allah. Abi bugünü burada geçirsek sanki daha iyi olur gibi, gece oluyor. Dostlar öldürüyorum maalesef. Ama bak bu adam verir. 16 tane ok veriyor. Bu arada iyi de yayımız yok. Demir, artık demire geçmemiz lazım dostlar. Birazcık maden yapacağız bu videoda. Biz bir uyuyalım dostlar, sabah olsun. Sabah ola hayrola. Ha. Neyse dostlar, biz de şuraya uyku tulumumuzu atalım. Bir yer yatağında günümüzü bitirelim dostlar. Oh. Evet, bu sanırım 4. gün oldu. 4. günde hala hayattayız. Bence etkileyici bir durum.
Oo! Oğlum daha yeni gördüm lan. Vallahi. Belki kaçıncıya giriyoruz buraya ama ben daha yeni görüyorum. Dostlar o zaman gidelim. Şu daha demin gördüğümüz ok şeyini, trade'ini kabul edelim. O lavuk. Nasıl olacak onu? Abi. Abi şaka mısın sen? Dostlar öleceğiz galiba. Çok saçma bir şeydi bu arada o yaşanan. Bunu bir atalım yere. Allah. Oh. Abi yemin ediyorum var ya, felç geçirdim heyecandan. Oh. Abi var ya senin meşale gibi ben. Oo. Oğlum çok kötü lan, dur su alalım şuradan. Yemin ediyorum var ya, kalp krizi geçiriyordum. Çok korkutucuydu. Suyumuzu alıp gidelim buradan. At ya onu. Ulan o adam bulacağız ya var ya, ölüyorduk ya. Onu bu arada bulamayız büyük ihtimalle dostlar ya. En kötü biz yaparız artık. <coughs> Neyse o zaman burayı terk edelim ya. Gidelim buradan. Dediğim gibi göçebe yaşamayı düşündüm. Planladım yani. Göçebe dediğim kendi evimizi yapana kadar göçebe yaşayacağız. Sonrası artık kendi evimizi yapar. Şöyle güzel bir yere yerleşiriz. Meşaleyi bırak ya. Valla çok sinirlendirdi beni. Şunları at artık abi. Şu karşıdaki karlı dağlara doğru yola çıkalım dostlar da. Oo, burada ne güzel yer varmış lan. Pazar var. Koşamıyoruz sanki. Bana öyle geldi. O ne lan? Ha, arıymış. Korktum ben. Dostlar şu anda birazdan çok fazla susayacağız. İlk bir su içsek daha iyi olur bence. Böyle yavaştan bir mağaraya girişelim. Dışarıda bir zombi mi gördüm? Bir şey gördüm ama hayırlısı diyelim bakalım. Önümüzde bir su var. Oraya doğru koşuyorum.
Ben oraya ulaşırım baba. Oha, ACP yeri bulduk lan. Dostlar önceki seriden kalma modumuzdan dolayı bir ACP yeri bulduk. Bu arada onu da şimdi sağ üstte koyarım. Onu da izlemeyi unutmayın. Abi yapma. Oh. Abi yemin ediyorum var ya, şu meşaleden çekmediğimiz çile kalmadı ha. Şimdi biz doğru yönde miyiz? İlk bir onu kontrol edelim. Aynen, çok doğru yöndeyiz. İleride bir... Oo bak oraya gitmemiz lazım. Ne deniyordu oraya lan? Kırık Nether portalı var işte, neyse ondan. Karşıdaki SP mekanına bakabiliriz. Ama dostlar ilk bir bence sabah olsun. Abi bir odun toplayalım. Hı. Evet dostlar, kendimize şöyle bir geçici ev yapmayı planlıyorum. Şu evi zombiler gelmeden kıralım şuraları valla. Dediğim gibi dostlar, zombilerin aklını geliştiren bir mod da var. Bize eşit gibiler yani. Şöyle baba, tek blokluk şey, mis gibi bir ev ha. Abi bu evden iyisini bulamazsın abi. İmkanı yok. İmkanı yok diyorum bak. Koyalım hemen. Bak. Dostlar geceyi geçirmemiz için şöyle güzel bir ev yaptık. Termometremiz gayet normal. Ne yapacaktık ya? Kapı. Dostlar bir huş kapımızı yapalım. Öf. Ev gibi ev be. Şuraya da çamurdan yapalım bak. Bak o detayı gördün mü abi? Şu detayı görüyor musun? Bak herkes yapamaz bu işi. Hadi bakalım. Uyuyunca inşallah staminamız yenileniyordur diye. Aynen öyle. Çok güzel. Şöyle bir suyumuzu içip yemeğimizi yiyip yolumuza çıkabiliriz dostlar. Böyle. Her türlü zehirlendik zaten. Bari şey yapalım. Bu hem açlık veriyor hem açlık gideriyor. Ben anlamadım. Tas nasıl yapıyorduk? Tas bu ne lan? Night Vision. Oo, gece görüş bilmem nesi. Çok iyi. Oğlum bunu ne yapacağız?
Gez mask. Neyse. Aa bak şey yapabiliriz. Nasıl yapılıyormuş? 3 tane saman. Elmamız yok. Ama elmamız olursa yapabiliriz yani, güzelmiş. Evet. Tas bakalım, tas. Bir yerine gidip yani ikinci bölümden bitirmeyiz. <coughs> Dostlar ilk bir arkadan girelim. Oo ben burayı hatırlıyorum dostlar önceki bölümden. Hiç kalkışma buraya. Dostlar <laughs> girdiğiniz gibi direkt körlük, neyi körlük bir şey yiyordunuz işte. Sonrası Allah kerim. Şanslıysan yaşarsın. O pek imkanlı değil yani. Dostlar ölüyoruz. Dostlar son anda hayatta kaldık. Allah gidiyorduk. Tepemize bir toprak koydum. Böyle. Abi alalım, suyumuz da lazım olur. Vallahi billahi gidiyorduk ya. Abi çok korktum ya. Abi hardcore oynamak çok geriyor insanı. <coughs> Parlayan karpuzlar hiçbir işe yaramıyor. Burada çok durmayalım dostlar, yanacağız. Termometremiz gittikçe yükseliyor. Canımız da bitiyor. Şöyle bir su içsek efsanevi olur. Aha! Dostlar karşıda köy bulduk. Bence hazır gelmiş oraya gidelim. Normalde biliyorsunuz başka yere gidiyorduk ama termometremiz iyice düştü dostlar. Kıyafetlerimizi değiştirelim. Yine de çok etkili olacağını düşünmüyorum ama. Evlerimizi toplayalım. Donmamamız lazım çünkü donmanın çözümü çok zor. Yani su bir nevi tamamen hallederiz de. Bir garip bir yer ya. Evet tamam, ısındık. Kumaş tişörtümüzü giydik dostlar. Kumaş diyorum ya. Deri tişörtümüzü giydik. Neyse dostlar, biz yatak aramak yerine şöyle köşede. Evet dostlar, bu arada serimizi beğenmişsiniz. İşte adam emek vermiş falan vesaire yazanlar olmuş yorumlara. Hepinize çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince devam ettireceğim yani bu seriyi ama donuyoruz şu anda. Gece donmadık, sabah donuyoruz. Çok fazla donuyoruz.
Tamam. Dostlar evin içine girdik, ısındık şu an ama bizim bir şekilde ısınmayı sağlamamız lazım. Şöyle bir çakmak vesaire bulabilsek aslında. Şuraya bir ateş yakalım bari, ısınalım ya. Tavuğumuzu pişirelim hem. Böyle. Abi çok soğuk. Dostlar buradan koşa koşa aşağı ineceğiz. Oo, sera var lan burada. Çok tatlı. Buradan şöyle aşağı inelim. Dostlar şöyle aşağı inelim. Atlaya atlaya iniyorum ama. <laughs> Birazcık kırdık etrafa. Selam köylü dostlarım. Ne oldu lan öyle? Demirci mi? Demirci. Aha. 3 tane demir balta, 2 tanemiz var. Abi o demir baltayı alacağım, bekle. Hoppa. Getir lan o demir baltayı. İşte usta. Gel lan buraya. Dur gitme gitme gel. Tamam sen bana şu demir baltayı bir sar bana. Al bu da senin olsun, hadi eyvallah. Ham demirimizi alalım. Şunları artık demire çevirebiliyoruz dostlar. Şöyle bir bakalım buraya. Bir şey yokmuş. Şöyle hemen ham demirimizi demir yapalım. Şimdi dostlar. Biz neredeyiz? Buradayız. Karşıya doğru devam edelim ya. Biz normalde şuradan gidecektik biliyorsunuz ama. Şu anda oraya kadar gitmek koydu yani. Şu karşıda bir ada varmış. Oha bak şurada bir şeyler var dostlar, oraya gidelim. Bu arada ada bu tarafta değilmiş galiba. Yok, ada arka tarafta kalıyormuş. Neyse. Altında bir şey yok. Oho, demir bulduk. Ekmek bulduk. Abi ekmek şu an temel yiyeceğimiz olabilir. Abi çok iyi. Bu ne lan? Withered Sword. Var, çözemedim ne olduğunu. Bak. Elmasları çıkartalım dostlar. 2,7, 1,8 kaç kilo? 8 kilo, 17 kilo, 4 kilo, 6 kilo. Çok daha iyi. Korumalar zaten aynı. <coughs> Bu arada göğüslüğü vermesem olurmuş aslında. Göğüslüğümüz yok çünkü. Şöyle neredeyse tam takım çekebiliriz. Şu sword'u merak ettim, bu neyin nesidir diye. Withered Sword 5.5 hasar veriyormuş. 6 hasar yemiş bunu. Neyse bu kalsın, bu garip bir şey diye saklayacağım.
Suyumuz bitti. İyi ki zor gün şişesi saklamışız yanımıza. Bir yaratık gözüküyor ama. Büyük ihtimalle mağarada falan da var. Termometremiz kontrol. Tamam. Termometremizde de sıkıntı yok. Devam edelim dostlar şuradan. Dostlar ben aslında bir yandan o yüzden şey yapmıyordum. Maden yapmıyordum çünkü zaten gördüğünüz hiç maden yapmadan güzel bir set olduk. Bir tek deri çizmemiz var, o kötü ama olacak yani o da zamanla. Değişik bir yere geldik ya, bu garip bir orman. Tatlı huş ağaçları var ama sağlıklı durmuyor, tekin durmuyor. Aşağı doğru koşturuyorum. Bir öldük gibi ya. Öldük gibi şu an. 4 4 1,5. Hemen tişörtü değiştirelim dostlar. Tamam, gerek yok, ölmedik. Sakine kal, rahatta kal. Buradan şöyle devam edelim. Şu yeşil bir şey var karşıda. Demirleri toplayabiliriz aslında. Donmazsak çok güzel alan. Yalnız bu hafiften gece oluyor. Geceyi geçirecek bir yer lazım bize. Bu arada biz daha demin uyumuştuk. Bu 5. gün oldu büyük ihtimalle. Şöyle bir buraya bakalım. Burada mağara var aslında. Mağarada geçirebiliriz günümüzü. Aa bak şurası çok iyi. Dostlar şöyle şurayı kullanabiliriz. Taştan mı yapsak? Bence taştan yapalım. Şöyle. Şöyle buraya da koyalım şeyimizi. Şöyle yer yatağımızı yapalım. Yakında canavar var diyor. O zaman o sıra şeye bakalım dostlar. Yünden şey yapabiliyorduk ya. 4. Pantolon yapalım yünden. Şöyle. Ne kadar? 5 termometre. 4 diyor. Yine daha iyi. Ama gerek yok gibi sanki. Bu da 5. Bizde 2,5. Bir aslında bir kafalık yapsak iyi olur. Böyle. Bulunsun dostlar yanımızda. Evet dostlar. Şu an 6. güne uyandık. 6 gündür hayattayız. Yani 6 gündür ölmedik hardcore serimizde. Ya öyle belli bir gün belirlemedim. Gittiği kadar gideceğiz işte. Dostlar ben bir dahaki bölümde şey düşündüm. Güzel bir yer bulup şöyle tatlı bir ev yapalım. Böyle hafif bir kulübe gibimsi. Tatlış bir ev. Orada hayatımıza devam edelim dostlar serimize. Bakalım diğer bölümlerde karşımıza neler çıkacak.
Çünkü biliyorsunuz zombiler gün geçtikçe daha da delirecekler. ACP'ler var zaten önceki bölümden kalma. Bakalım yani daha bizi neler bekliyor diğer bölümlerde. Aha. Kocaman bir köy daha bulduk önümüzde. O köyde bir gidelim dostlar. Aha. Ya şu taş yığınları ne oluyor ya? Ben onları anlamadım. İçine girmeyelim. Ne olur ne olmaz. Hardcore oynuyoruz sonuçta. Bir şey yok gibi herhalde. Neyse devam edelim. Buraya daha önce gelmiştik değil mi? Yok gelmedik ya. Daha haritanın neresinde? Oo, güzel bir çiftliği gibi bir şey var. Çok küçük hayvanlar çok az ama olsun. Evet dostum, buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Ekranda çıkan diğer videoları izlemeyi unutma. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bay bay.